Aganta Burina Burinata, işte bu denizci komutuyla başlıyoruz seninle bu derinlemesine sohbete. Denizin hem hayat verdiği hem de yuttuğu bir dünya var ya.
Hı hı.
İşte Halikarnas balıkçısının kaleminden çıkan bu güçlü ifadeyle o dünyaya dalıyoruz şimdi. Elimizdeki malzeme de Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın, yani hepimizin bildiği adıyla Halikarnas balıkçısının e, başyapıtlarından Aganta Burina Burinata romanından bazı çarpıcı kesitler.
Evet ve bu kesitlerin tam ortasında da Mahmut var. Onun denizle olan bağı, yani nasıl desem kan bağı gibi güçlü ama bir o kadar da fırtınalı bir ilişki bu.
Düşünsene, babası, pek çok akrabası denizde kaybolmuş.
Aynen.
Annesi de hem kaptan kızı hem kaptan karısı. E, doğal olarak oğlunun da aynı sonu yaşamasından ödü kopuyor. O sözü çok dokunaklı gerçekten.
Hangi sözü?
Kaptan kızı, kaptan karısı olduğum yetmezmiş gibi bir de kaptan anası olmasam bari diyor ya.
Ah evet, evet çok acı. İşte bu korkuyla Mahmut'un içindeki o hani karşı konulmaz deniz tutkusu arasındaki gerilim romanın kalbi gibi atıyor resmen.
İşte bugün amacımız da tam olarak bu aslında. Mahmut'un çocukluğundan yetişkinliğine giden yolculuğunda denizin o tehlikeli ama bir yandan da acayip çekici çağrısını,
Büyüleyici, evet.
Ege kıyılarının sert ama capcanlı insan manzaralarını balıkçının o eşsiz anlatımıyla beraber keşfetmek.
Yazarın kendisi de çok ilginç bir figür aslında. Yani Oxford'da tarih okumuş bir Osmanlı aydını.
Evet.
Sonra kendini Bodrum'da sürgünde buluyor ve oranın denizine, insanına resmen aşık oluyor. Bu romanda işte o aşkın, o kök salma çabasının bir ürünü sanki. Mahmut'un gözünden o dönemin denizciliğinin sadece romantik yanını değil, aynı zamanda acımasız gerçekçi yüzünü de göreceğiz beraber.
Hı hı. Öyleyse başlayalım Mahmud'un dünyasına dalmaya. Ailedeki bu deniz trajedisi. Yani gerçekten çok ağır bir yük. Babası denizde boğulmuş, bir sürü erkek akrabanın mezarı bile yok. Annesinin endişesi o kadar o kadar haklı ki. Deniz onlar için hem ekmek kapısı hem de bir nevi mezarlık gibi.
Annesinin o kaderci yaklaşımı durumu çok iyi özetliyor aslında. Ne olacak diyor, toprak insanı topraktan, deniz insanı da sudan yaratılır.
Evet, topraktan olanlar toprağa dönerler, sudan olanlar akıp denize karışırlar.
Aynen. Denizde kaybolmanın o mutlak hiçliğini, o silinişi nasıl da vurucu anlatıyor. Denizde boğulan denizcinin ise tıpkı bir hülya, bir rüya gibi tam bir kayboluşu, bir silinişi vardır. Bu sadece fiziksel bir yok oluş değil, yani hatıralardan bile silinme tehlikesi gibi bir şey.
Babasının tepkisi daha farklı ama, daha öfkeli. Oğluna çıkışıyor ya, soy sopunun kaçının başını yedi biliyor musun o deniz diye.
Hmm.
Bu aslında kendi çaresizliğinin, korkusunun bir dışavurumu gibi.
Ama işin ilginç yanı, babasının bu nefreti Mahmut'u denizden soğutmuyor, tam tersi oluyor sanki.
Evet, evet. İnadına daha çok çekiyor deniz.
Aynen, onun zorluklarıyla boy ölçüşmek istiyordum diyor Mahmut. Bu zıtlık çok çarpıcı. Yani ailesinin bu kadar haklı korkuları varken denizin bu tehlikeli ama bir o kadar da karşı konulmaz çekiciliğini sen de hissedebiliyor musun o satırlarda?
Hem de nasıl ve Mahmud'un bu deniz özlemini şekillendiren tek şey aile değil tabii. Çevresindeki karakterler de çok çok etkili. Mesela babasının anlattığı Davut amca figürü.
Aa evet, Davut amca.
Mahmut için adeta bir rol model o. Denizde içki içmemesi, dümendeki ustalığı, hani dümen suyuna bir göz atınca onun dümende olduğunu anlardık deniyor ya.
Müthiş bir detay o.
Ve tabii haksızlığa karşı duruşu, o çok önemli.
Evet ya, o hikayeler unutulmaz. Kızı baştan çıkarıldığı için utancından ölen Veli Usta'yı savunurken birinin kafasını yarması, hapse girmesi.
Sonra da o saat çalma olayı var.
Aynen, bir kaptanın saatini çalan genç bir tayfanın, yani Muço'nun suçunu üstlenip yine hapse girmesi. Bunlar Mahmut'un gözünde denizciliği sadece macera değil, aynı zamanda bir tür şey, mertlik, bir ahlak anlayışı olarak da yerleştiriyor sanki.
Kesinlikle öyle. Davut amca denizciliğin o idealize edilmiş, onurlu yüzünü temsil ediyor Mahmut için. Ama karadaki hayat, o bambaşka bir dünya.
Tam bir tezat.
Evet, çırak olarak verildiği eskici Kirpi Halil Usta'nın dükkanı mesela, o karanlık iç karartıcı dükkan ve oranın müdavimleri. Bu karakterler karadaki o sıkışmışlığın, durağanlığın sembolleri gibi adeta.
Oradaki tipler de gerçekten unutulmaz. Emekli gümrük memuru Kasım Efendi. O bitmek bilmeyen bürokratik detayları anlatıp duruyor.
Ve tek dinleyicisi kim? Kulakları ağır işiten kör Nusret Ağa.
İnanılmaz bir kara mizah ama altındaki trajedi çok derin.
Nusret Ağa'nın hikayesi başlı başına bir dram zaten. Yanlış tedaviyle oğlunun ölümüne sebep oluyor. Sonra dolap beygirini kaybedince karısıyla birlikte o ağır işe koşuluyor. Sonra kör kalıp işten atılıyor. Yani karadaki hayatın nasıl bir çaresizlik ve sömürü döngüsü olabileceğini gösteriyor bu.
İşte bu kasvetli kara manzarası Mahmut'un o engin denizlere duyduğu özlemi daha da anlaşılır kılıyor aslında. Deniz sadece macera değil, bu boğucu hayattan bir kaçış vaadi aynı zamanda onun için.
Bir de Topal Murat dayı var. Onun hikayesi de karada tutunamamanın başka bir yüzü. Eski bir çoban.
Evet, keçilerini satmış vergi yüzünden.
Aynen, son kalan tekenin çıngırağını da bir anıt gibi yanında taşıyor. Sonra eşekle su taşımacılığına başlıyor. Eşeğin tekmesiyle topal kalıyor ve o düzenbaz danacılar tarafından her şeyini kaydediyor.
Mahmut'un onu denizci olmasa bile Engin'in özbeöz evladı bir deniz adamıydı diye görmesi çok manidar bence. Sanki karada yerini bulamayan herkesin ruhu denize akıyor gibi.
Çok doğru bir nokta. Bu karakterler Mahmut'un kaçmak istediği dünyanın somut örnekleri adeta. Karada ya sömürülüyorlar ya da bir trajediyle hayatları altüst oluyor. Kör Halid'in kahvesi bile Mahmut için hem bir sığınak hem de hayal kurma yeri.
Evet, oradaki o gemi resmi Mahmut nasıl anlatıyor? Bir resimde olduğu gibi değil, bir plandaki gibi birer birer gösterilmişti.
Yani adeta bir teknik çizim gibi inceliyor onu. Denizciliğe olan o derin ilgisini gösteriyor bu.
Ve tabii Kristof Kolomb resmi, işte o, onun keşif hayallerini ateşleyen şey. Yerel kaptanların sıradanlığına isyan ediyor. Onların sadece yük taşıyan denizde yüzücü birer bakkal dükkanı olduğunu düşünüyor.
O daha büyük denizlerin, bilinmeyen ufukların peşinde. Okulda bile ne yapıyor? Hocaların anlattığı padişah hikayeleri yerine sıra arkadaşı Erkek Fatma'nın arkasına saklanıp gizlice denizci düğümleri öğreniyor.
İşte bu, onun için gerçek bilgi orada yatıyor.
Kendi kendine yaptığı okumalar da cabası. Kalafat Ahmet Usta'dan aldığı kitaplarla Turgut Reis'i öğreniyor, Bodrumlu olmasından nasıl gurur duyuyor ve tabii Kolombo.
Ve büyüklerin o pragmatik öğütleri var bir yandan. Gözünü paradan ayırmayacaksın.
Evet.
İşte bu öğütlerle kendi içindeki o macera ve keşif tutkusu arasındaki çatışma giderek derinleşiyor. Karşılaştığı bu karakterler ve acı dolu hikayeler Mahmut'un değer yargılarını, hayata ve özellikle denize bakışını ilmek ilmek örüyor diyebiliriz. Sence de bu karadaki deneyimler onun deniz tutkusunu daha karmaşık, daha derin bir hale getirmiyor mu?
Kesinlikle getiriyor. Sadece bir heves olmaktan çıkıyor, aynı zamanda bir kaçış, bir arayış haline geliyor onunki. Ve bu arayış onu en sonunda denize taşıyor. İlk ciddi deniz deneyimi, balıkçı Ateşoğlu ve kızı Erkek Fatma'yla balığa çıkması.
Başlangıçta her şey çok büyülü, değil mi? O coşkuyu hissediyorsun satırlarda. Cıva gibi oynak denizin mavi ateşinde uçuyorduk diyor ya.
Müthiş bir betimleme.
Evet, denizin o ilk kucaklaması, bereketi, mercan balıkları falan Mahmut'u resmen mest ediyor. Ama hemen ardından zorluklar da kapıda.
Aynen.
Parakete dedikleri o yüzlerce iğneli uzun olta takımı kayalara takılıp kayboluyor ve ardından Bodrum'a tam otuz beş mil kürek çekmek zorunda kalıyorlar. Deniz, güzelliği kadar acımasızlığını da anında gösteriyor yani.
O dönüş yolunda karşılaştıkları Deli Zehra figürü de çok çarpıcı. Gelin olduğu gece gördüğü şiddet yüzünden aklını yitirip dağlara bırakılmış bir kadın. Onun çığlıkları denizin o anki güzelliğiyle tam bir tezat oluşturuyor. Hayatın acı gerçeğini tokat gibi çarpıyor yüzüne.
Ve pazara vardıklarındaki hayal kırıklığı.
Madrabaz Ragıp Ağa ve Kazayak gibi aracıların, hani balıkçıdan ucuza alıp tüketiciye pahalıya satan tiplerin, evet, onların balıkçıların emeğini nasıl sömürmeye çalıştığını görüyor Mahmut ilk elden.
Komisyoncuların. Bir de Emine kadının dramı var ki o da hem toplumsal duyarsızlığı hem de denizcilerin kendi arasındaki o dayanışmayı gösteren çok önemli bir olay. Kocası denizdeyken çocuğu ölüyor kadının.
Evet, kefen parası bulamıyor.
Gittiği yetkili ne diyor? Babası balıkçı. Ona kefenlik mefenlik verirsek fakir fukaraya ne kalır? İnanılır gibi değil.
Korkunç bir cevap ama sonra Ateşoğlu ve diğer denizciler hemen aralarında para topluyorlar. Denizcilerin çocukları denizcilere emanettir diyerek sahip çıkıyorlar. İşte bütün bu yaşadıkları, tanık oldukları denizin sadece fırtınalardan ibaret olmadığını, karadaki adaletsizlikleri, yoksulluğu da içinde barındırdığını gösteriyor Mahmut'a.
Hı hı.
Ama ilginç bir şekilde bunlar onu yıldırmıyor. Aksine denize açılma isteğini daha da körüklüyor sanki.
Ve sonunda o adımı atıyor. Hem de kimin gemisine katılarak biliyor musun?
Kimin?
Cimriliğiyle nam salmış amcası Hakkı Reis'in. Bu da ayrı bir ironi.
Oo evet, o idealize ettiği Davut amca karakterinin tam zıttı bir kaptanla başlıyor yani denizciliğe.
Aynen öyle. Koşullar çok zorlu ama Mahmut için artık tek bir şey önemli: açık deniz. O ilk sefere çıktığında direğin tepesinden açık deniz diye bağırması var ya, müthiş bir özgürlük anı o.
Ama o özgürlük hissi de pek uzun sürmüyor tabii. Akdeniz'in en korkulan fırtınalarından biriyle Provezza ile karşılaşıyorlar. Sonra bir de hortum.
Evet, o anlardaki mücadeleyi, korkuyu, dayanıklılığı çok canlı anlatıyor yazar. İdris'le ben dümendeydik, şimşeğin her çakışında birbirimizi insan biçimine girmiş dimdik duran birer alev parçası halinde görüyorduk. Denizciliğin sadece ufuklara açılmak olmadığını, aynı zamanda ölümle burun buruna gelmek demek olduğunu da anlıyor orada.
Tam da bu zorlu sefer devam ederken İzmir'de aldığı bir mektupla hayatının en büyük acılarından birini yaşıyor.
Babasının ölüm haberi.
Babasıyla son karşılaşması geliyor aklına. Babasının yüzündeki o acı dolu bakış, o bakışı içimi yaktı diyor.
Ve işin trajikomik yanı ne? Amcası Hakkı Reis durumu tamamen yanlış anlıyor. Babasının sırf Mahmut'u kendi gemisine daha ucuza, hani tayfa olarak almak için geldiğini sanıyor.
İnanılmaz. Bu Mahmut'un acısını ve yalnızlığını daha da katlıyor tabii.
Gemideki bir başka trajedi de Mazlum'un hikayesi. İskenderiye'de buluyorlar onu, başından yaralı, aklı gidip gelen Marmarisli genç bir tayfa.
Hakkı Reis'in ona karşı tavrı korkunç ama.
Sırf tayınındaki zeytinyağını biraz fazla döktü diye çocuğu öldüresiye dövüyor.
İşte orada Mahmut dayanamıyor. Bu haksızlığa isyan edip mazlumu savunması, amcasıyla arasını tamamen açıyor belki ama.
Ama Mahmut'un karakterindeki o adalet duygusunu da pekiştiriyor.
Kesinlikle. Deniz bir yandan yaralıyor evet ama bir yandan da Mahmut'un dünyasını genişletiyor tabii. Akdeniz limanları bir bir açılıyor önüne. Pire, Girit, Sicilya, Etna Dağı'nı görüyor, Katanya, Messina.
Cenova'da Kristof Kolomb heykelini görmesi onun için çok önemli. Sonra Marsilya, Barcelona, her liman yeni bir keşif, yeni bir ufuk demek onun için.
Bu yolculuklar ona denizciliğin farklı yüzlerinde gösteriyor tabii. Kendi o yelkenli gemilerinin zorlu, ilkel koşullarıyla yanlarından böyle süzülüp geçen buharlı yolcu gemilerinin konforu arasındaki uçurumu fark ediyor.
Hay gözünü sevdiğimin makinesi, gördün mü kolay hayatı diye iç geçiriyor hatta. Bir yolcu gemisinde kısa bir süre ateşçi olarak çalışırken orada garsonluk yapan Bodrumlu Pahos'la tanışıyor.
Evet, Paos sayesinde zengin yolcuların dünyasına içeriden bir bakış atma fırsatı buluyor.
Pahos'un o sözü de çok manidar ama burada her şeyin bir iç yüzü bir de dış yüzü var. Bir masa üstü ve bir masa altı var.
O lüks dünyadaki yapaylığı, sınıf ayrımını görüp kendi zorlu ama belki daha gerçek dünyasına dönüyor Mahmut. Ama zamanla denizin o acımasız yüzü ağır basmaya başlıyor sanki.
Özellikle kış seferlerindeki zorluklar.
Donmuş halatlar, ıslak, soğuk kamaralar.
Aynen, sıla özlemi kabarıyor içinde. Bodrum'u düşünüyor, erkek Fatma'yı.
Ve sonunda o dönüş gerçekleşiyor ama Bodrum'da onu bekleyen manzara pek de umduğu gibi değil. Annesinin mezarını bile bulamıyor, evleri bir harabeye dönmüş.
En büyük yıkım ise erkek Fatma ile yüzleşmesi oluyor herhalde.
Evet, Fatma, Mahmut yokken dinamitle balık avlarken bir kaza geçirmiş, yüzü parçalanmış, bir gözünü kaybetmiş. Mahmut'un sevgisi değişmiyor aslında ama Fatma kabul etmiyor. Bu surat çekilir mi diyerek evlenme teklifini reddediyor ve bir süre sonra da ortadan kayboluyor. Bu, Mahmut için belki de denizde aldığı yaralardan bile daha derin bir yara açıyor.
İşte tam bu noktada Mahmut hani radikal bir karar veriyor gibi denizden tamamen vazgeçip karaya kök salmayı deniyor.
Babasının eski dostlarından Zeynel Kaptan'ın kızı Ayşe ile evleniyor. Ama bir şartla, bir daha denize çıkmayacak.
Ve başlıyor toprakla uğraşmaya, çiftçiliği öğrenmeye. Başlarda toprağın o sessizliği, emeğe verdiği karşılık, hani ona verdiğim emeğe bin bir renk, bin bir güzel kokuyla, çiçekle cevap veriyordu diyor ya.
Evet, başta iyi geliyor gibi.
Ama karanın kendine özgü sorunları, ilişkileri denizden çok farklı. Karısı Ayşe'nin o çıkarcı, hesapçı tavırları Mahmut'u rahatsız etmeye başlıyor. Komşularının borçları üzerinden topraklarını ele geçirme planları falan.
Mahmut da toprak işleri böyle oluyor Zahar diye mırıldanıyor kendi kendine. O toprak sahipliğinin getirdiği ağalık durumu, ortakçı köylülerin yoksulluğu karşısında duyduğu utanç.
Yani karadaki ilişkiler ağı da en az denizdeki fırtınalar kadar çetrefilli aslında.
Ve sonra doğa yine vuruyor. Önce kuraklık, ardından sel felaketi, Mahmut'un topraktan umudu da o selle birlikte akıp gidiyor sanki.
Köy hayatının tek düzeliği, insanların dar bakış açıları da onu boğmaya başlıyor iyice. Köyün yaşlıları, kadınları onu nasihatlerle falan karada tutmaya çalışıyor ama...
Ama Ayşe ile arasındaki uçurum da büyüyor. Mahmut kendini ne toprağa ne de köye ait hissedebiliyor artık. Tam bir yabancılaşma yaşıyor.
Ve o kaçınılmaz an geliyor. Bir sabah ufukta beliren bir yelkenli. Bir kayık, dolu, yelkenlerle bir kayık önümden geçiyordu.
O görüntü Mahmut için dayanılmaz bir çağrı oluyor artık. Denizin sesi kulaklarında çınlıyor adeta. Gel, gel de koynuma gir. Varımı yoğumu Ayşe'ye bırakarak bir daha geriye dönmemek üzere denize açıldım. İlk limanda kağın birisine gemici yazıldım. Aganta. Bu, Mahmut'un tüm o arayışının, tüm çelişkilerinin bir özeti gibi adeta.
Peki sence Mahmut neden toprakta bir türlü kök salamadı? Denizin çağrısı neden bu kadar hani karşı konulmazdı onun için? Yoksa mesele sadece deniz veya kara meselesi değil miydi aslında?
Bence Mahmut'un aradığı şey coğrafi bir mekandan çok bir aidiyet hissiydi. Kendi doğasına uygun bir yaşam biçimi arıyordu sanki. Toprak ona duranlığı, çıkar ilişkilerini, dar sınırları hatırlattı belki.
Hı hı.
Deniz ise tüm o tehlikelerine rağmen özgürlüğü, mücadeleyi, sürekli bir hareketi ve belki de babasından Davut amcadan devraldığı o denizci kimliğini ifade ediyordu. Toprakta kendini toprak ağası gibi hissetmekten utandı ama denizde taysı olmaktan gocunmadı. Bu da onun değerleriyle ilgili çok şey söylüyor bence.
Gerçekten de Mahmut'un bu nefes kesen yolculuğuna tanıklık ettik seninle birlikte. Denizle olan o kopmaz, neredeyse kader gibi bağı, romantizmle acımasız gerçeklik arasındaki o sürekli gidip gelmeler.
Ve Halikarnas balıkçısının Ege kıyılarını, insanlarını ne kadar canlı, ne kadar derinlikli resmettiğini bir kez daha gördük. Denize adanmış hayatların sadece özgürlüğünü ve güzelliğini değil, aynı zamanda trajedisini, zorluklarını ve o insanların içindeki inanılmaz dayanıklılığını da.
Kesinlikle bu derinlemesine sohbetimiz bir tutkunun insan hayatını nasıl baştan sona şekillendirebileceğini, o aidiyet arayışının ne kadar temel bir güdü olduğunu ve belki de hepimizin kendine sorduğu mutlu yaşam nedir, nerede bulunur sorusunu tekrar düşündürüyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Mahmut karada aradığını bulamadı, orası çok net. Peki döndüğü denizde aradığı o huzuru, o aidiyeti tam olarak bulabildi mi acaba?
İşte bu da zihnimizde dönüp duracak o son soru belki de. Mahmut, onca badireden sonra sığındığı denizde aradığı o mutlak özgürlüğü ve aidiyeti gerçekten buldu mu? Yoksa deniz de tıpkı kara gibi kendi görünmez ağlarını, kendi içindeki yalnızlıkları mı saklıyordu?
Belki de insanın asıl mücadelesi, dışarıdaki fırtınalı denizlerden ya da durağan karalardan çok, kendi içindeki o dalgalı denizde yol alabilmektir. Ne dersin?